Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Karekök Yayınları AYT Matematik Soru Bankası'ndan bir tane logaritma sorusunu sizlere iki farklı şekilde yorumlamaya çalışacağım. Bence ikinci yöntem çok daha kolay. Önce gelin birinci yöntemimize başlayalım. Şimdi soruda bize ABC çarpımı verilmiş ve bu oranlama verildiyse arkadaşlar biz buraya K dediğimizde bakın bu eşitlikleri şöyle K ile gruplarsak buradan logaritma A değerim 4K'ya eşit olacak. Aynı şekilde logaritma B değerim 7K'ya eşit. Logaritma C değerim de içler dışlar çarpımı yaptığımda 9K'ya eşit olacak. Şimdi arkadaşlar bize ABC çarpımı verilmiş ya, biz buradaki ABC'yi çarpım şekline getirebilmek için bunların hepsini taraf tarafa toplarsak bakınız bunların toplamı log A artı log B artı log C ki tabanlar aynı olduğu için ben bunları çarpım şeklinde yazabilirim. Sağ taraftakileri de taraf tarafa topladığımda burası 20K olup buradan ABC çarpımı kaçtı arkadaşlar? 32. Yani 20K değerim logaritma 10 tabanında 32'ye eşittir diyebiliriz. Şimdi bizden A'yı istiyor. A değerimiz de neydi arkadaşlar? Bizim 4K'ya eşit. 4K'yı bulmak istiyorsak burada her iki tarafı 5'e böldüğümde 20 bölü 5'ten 4K değerim logaritma 10 tabanında 2 üzeri 5, 5'i başa çarpım olarak atarsam buna eşit olacaktır. Ve biz şu an 4K değerini logaritma 10 tabanında 2 olarak bulduk ki bunun logaritma 10 tabanında A olduğunu biliyorsak buradan tabanlar eşitse A değerimizin 2 eşit olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bu çözümü siliyorum. Geçelim hemen ikinci çözümümüze. Arkadaşlar bize iki tane eşitlik verilmiş ve A değeri sorulmuş ama elimde 3 bilinmeyen var. O zaman benim A'ya odaklanmam, yani aslında bu eşitlikte B çarpı C'nin ne olduğuna gitmem olacak. O zaman buradaki verilen orantıya bakarsak arkadaşlar biz B çarpı C elde etmek istiyorsak orantı sabitini logaritma A bölü 4 olarak kabul edelim. B çarpı C içinde ben bunları ve bunları topladığımda oran orantıdaki özelliğimizden orantı sabitimiz değişmeyecek. Yani logaritma A bölü 4 ifadesi bunları topladığımda 16, bunları topladığımda tek tabanda yazarsam logaritma BC'ye eşit olacak. Şimdi arkadaşlar sadeleştirmemi yaptığımda bakınız burası 4 olup içler dışlar çarpımı yaptığımda 4 tane logaritma A değerinin logaritma BC'ye eşit olduğunu, şimdi 4'ü A'nın üstüne geri çekersek tabanlar eşit olduğu için aslında B çarpı C'nin A üzeri 4'e eşit olduğunu söyleyebilirim. Burası A üzeri 4 ise bu ikisinin çarpımı A üzeri 5 olup 32 de 2 üzeri 5'tir. Buradan üstler eşitse altlar birbirine eşit deyip direkt olarak A değerinin 2'ye eşit olduğunu elde etmiş oluruz. İşte bilinmeyen sayısının denklem sayısından çok olduğu sorularda aslında neyi istediğimize değil neyi istemediğimize odaklanırsak soruların çözümünü çok daha kolay bir şekilde yapabilmiş oluruz. Videoyu beğenen ve yorum yazan ellerinizin neti de notu da bol olsun. Herkese sevgiler, saygılar ve iyi çalışmalar.